Yani Çetin'in dedikleri doğruydu. İnkar etmiyorsun öyle mi?
E sen ne demeye çalışıyorsun? Ben hiçbir şey anlamadım.
Sen ablamı seviyorsun. Taylan konuşsana. Bana dürüstçe cevap ver. Erkek gibi ne hissettiğini söyle bana, cevap versene.
Seviyorum. Ben Asiye'yi seviyorum. Duydun mu? Duymak istediğim bu muydu? Yanlış da olsa, adice de olsa seviyorum işte, duydun mu? Asiye'yi seviyorum. Yine ben böyle olsun istemedim. Ben kimseyi üzmek istemedim. Efendim Mert, acil mi?
Selen Hanım annelik testi yaptırmış.
Evet. Nedir sonucu, öğrenebildin mi?
Evet, bebek Selen Hanım'ınmış.
Mine. Yardım et. Mine. Ne? Mine. Yardım et.